Merhaba arkadaşlar. Bugün iki arkadaşımla Murder Mystery iki oynayacağım ama birisinin telefonu yanında olmadığı için o bize sunum yapacak. Şimdi giriyoruz. Arkadaşım Fatih ile Ali Mert var. Ali Mert merhaba de.
Merhaba arkadaşlar, ne yapıyorsunuz? Bak kanalıma gelin, Kit K'yi hani ben olsun bir abone olun he. Abone olmazsanız evinize girip telefonunuzu kırın, bir daha artık Alperen izleyemezsiniz he. Abone olun.
Fatih sen merhaba de.
Merhaba arkadaşlar. Ben bu kanaldaki ilk videodayım.
Tamam arkadaşlar, şimdi Roblox'ta Murder Mystery ikiye giriyoruz.
Evet arkadaşlar.
Cinayet Gizemi iki.
Cinayet gizemi. <laughs>
Giriyorum arkadaşlar. Joining server.
John iki.
Şimdi giriyor. Bağlanıyor. Hey, dön lütfen dön.
Şimdi ben de geliyorum arkadaşlar.
Tamam, Ali Mert de giriyor server'a.
Arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar biz Alperen'le bebeklik arkadaşıyız. Kardeş kanalımız yok ama bebeklik arkadaşız. Sakın biz bununla tanıştığımızı sanmayın he. Kardeşiz. Bebek kardeşiz. Ne diyorum ben?
Arkadaşlar hala girmiyor bu.
Oyunun bozuk oyunun bozukluğunu yapmış Murder Mystery iki de Alperen'i engellemiş.
Hii, yana dönmüyor. Ali Metehan biraz daha az konuşur musun? Hı, arkadaşlar sonunda döndü.
Tamam.
Kapatayım. Karakter yükleniyor diyor. Arkadaşlar bu benim kanaldaki ikinci videom. Birinci videomu izlemediyseniz abone olup like atıp o videoyu da izleyebilirsiniz. Gelen yeni videolarımı görmek için de bildirimlerimi açabilirsiniz. Hala girmiyor bu.
Arkadaşlar benim şarjım az.
Arkadaşlar ben kaydı durdurup oyun açılınca geri geleyim. Haydi görüşürüz. Arkadaşlar dünyaya girdik. O dünyaya giremedik. Bir hata oluştu. Arkadaşım burada.
Evet arkadaşlar şu anda onun ben pandaya benzedim ama pandaya benzeyemedim. Ben aslında pandadan çalıntı bir kişiyim.
Hı.
Ve oyuna daha yeni başladım yani bebeğim.
Arkadaşlar aslında buna inanmayın. Bu oyunu bana o öğretti de neyse.
Evet benim eski hesabımı ben bunu öğrettim. Bu da işte ben oynamayınca bıraktım tabi. Bu da ayı gibi gelişmiş işte.
yetmiş yedi level. Ama yanında I falan yok. Böyle yetmiş yedi levelim.
Bu arada yüzü geçince yanında bir ı olacak bu arada, haberin olsun.
Evet. Evet biliyorum.
Sen bu, sen bu arada kazıklanmışsın.
Emotem güç.
Çünkü buz bıçağını almışlar.
Kanka ninja mı var?
Evet.
Ninjası var tabi.
Bilmiyor mu ninja olduğunu? <laughs>
Kanka bir giysene bakayım. Oyun oynanamıyor bu.
Oynanıyor. Aa katil bu.
Arkadaşlar ben de geldim şu anda.
Aa katil arkadaşıma benziyor.
<laughs> Arkadaşlar sonra ben de geldim. Bay bay.
Ben izliyorum. Adım Keriz bu arada.
K.
Arkadaşlık isteye, isteği atmak isteyenler M M iki alt Prime yazabilirler.
Ve bana da
Kabul ediyorum her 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 atanları. Onun adı da
Yukit, benim adım da arkadaşlar Yukit.
Yokit Visigar. Visigar derken W böyle.
Evet.
Böyle.
Evet arkadaşlar Yukit W Sigar.
Evet.
Eğer ben de arkadaşlar
E, yanımdaki Fatih'in adı da otuz dört alt Panda. Ama M ile N ile değil.
arkadaşlar şu anda
On, istek atın onlara. Daha çok video sizlerde de gelmesini istiyorsanız arkadaşlık isteği atın ve like, abone. Bildirimleri açmasınız da olur. Her, her zaman izlersiniz zaten.
arkadaşlar bize bize arkadaş isteği atın, biz video giyince bize bağlanırsınız, siz de videolarda olabilirsiniz yani.
Evet. Ya da bağlanamazsak bile sohbetlerde yap- yazışırız.
Ve benim ve pa ve arkadaşlar eğer pazartesi saat gelirse ben de artık video çekeceğim. Yani artık ben de video çekmeye başlayacağım.
Evet. Ama Ali Mert'in daha oyun videosu yok. Benim ikinci oyun videom. Ne çıktın sen?
Ben şu an çıktı, sen ne çıktın?
Ben de masum çıktım.
Kanka neredesin lan?
Alttaki ateşli katil.
Bakayım.
Söyleyeyim, alttaki ateşli. Ateşli miymiş?
Evet görmedim. Görmedim vallahi görmedim.
Ateşli. Ay yok, ateşli değilmiş.
Sarı saçlı bir kız.
Evet, sarı saçlı ama peşimde.
Aa ben de sarı saçlıyım. Ama ben erkeğim diyorum.
Mustafa.
Aa gördüm.
Çok güzel fakeledim katili. Onun ekranını da gösteremiyorum ne yazık ki.
Evet arkadaşlar öldüm arkadaşlar. Arkadaşlar öldüm ama benim azıcık bulunuyor. Benim azıcık ekranım kasıyor. Ama ben yine de oynayamıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar oynayamıyorsa bile benden görüyorsunuz zaten. Benim hesabım çok kötü.
Ama arkadaşlar ben video çekince zaten belki o olabilir, video izlersiniz. Ve arkadaşlar abonem nasıl?
Arkadaşlar Şerif öldü.
Çabuk öldü.
Şerif'in tabancasını almaya gideceğim. Ama umarım tabancayı tutmuyor.
Ve arkadaşlar bir şeyim, benim abonem I P'den fazla ama niye bilmiyorum. Bu arada şehir şu anda tam yanında. Ay katil. Bir şerif.
Kanka Şerif.
Şerif aşağıda. Gelme.
Arkadaşlar pro şerifimi söyleyeyim. Aga be.
Aga be.
<laughs> Pro şerifin dedim zor oldum.
Herif zor oluyor.
Zor.
Ama orada fake diyecektim ama yanlışlıkla bıçağım geldi. Aslında bilerek öldüm.
Arkadaşlar
Aa, tabancayı alacak. Aa, ölmedi. Al hadi lütfen.
Aa hadi bizim için. Ben ilk de
Arkadaşlar ya da ben kaydı durdurayım. Tekrar geliyorum. Yeni oyun başladığında. Arkadaşlar geri geldim.
katil
Tur bitti. Katil kazandı. Yeşilmen kaybetti. Ben kerizmenim, o da yeşilmen. <laughs>
Kim işin ben?
O var ya o katil, en son öldüren yeşilmen diyelim ona.
E doğru. Onun bir şey diyeyim. Sana, seni ben
Burası gizli yer söyleyeyim. Burada her zaman farklı kişi oluyor. Ali Mert sadece ben söylediğimde konuşur musun?
Evet. Bu arada ben sizi ifşa anlamıştım. Bu arada şortlarıma bak.
Gördüm o videoyu.
Evet.
Beni ifşalamışsın.
Evet ifşaladım.
Burası gizli yer. Burada her tur farklı birisi oluyor.
Evet, arkadaşlar.
Buraya bir bakla giriliyordu ama nasıl yapılacağını unuttum. Masum. Ali Mert de çıktı masum.
Masum. Arkadaşlar bu arada ben bir şey diyeceğim. Ee, bu Altay'dan daha iyi diyor. Sanırsam futbolcu Altay'dan diyor sanırsam.
Evet.
Ne alaka? Adam zaten yedeklerde oynuyor.
Ne Atay yedek mi? Nereden uyduruyor?
Yo. Lan.
Aa, yine aynı kız mı?
Evet.
Oha.
Bu arada Altay gerçekten yedekte. İrfan Can oynuyor.
İrfan Can kaleci mi?
İrfan Can kaleci. Oğlum Altay aa tabancayı aldım.
Altay elimde kaldı.
Abi yanlışlıkla boş görünüm yapıyorum.
O tabanca aldı mı sen?
Aldım tabancayı, bekliyorum.
Bu arada bir şey diyeceğim, sakın kapıdan girme çünkü orada sana pusu yapacak.
İntikam alındı.
Kanka arkadaşlar ben gidiyorum.
Sadece beni öldürmeye çalışıyor.
Evet. Ay, ay abi.
Buldum.
Bu arada arkadaşlar benim şarjım bitti. O yüzden oyunda göremezseniz sakın bana kötü yorumlar atmayın he.
Evet, şarjı bitti Ali Mert'in. Yanında Fatih var. Fatih de beni değerlendirebilir istediği gibi. Aha arkadaşlar sanki oyuna yeni başlamışız. Benim şey hacker tabancam vardı, takas ettim biriyle. İki tane Rose, bir tane de kaplanım var.
Bir şey diyeyim, niye sen kaplarını takmıyorsun?
Çünkü Rose'den iki tane yani bilmiyorum yani. Bilmiyorum.
Kanka bana bir tane Rose verirsin.
Arkadaşlar
Tamam.
Veririm belki.
Arkadaşlar bu arada benim şarjım bitti. Dolunca tekrardan oyuna gireceğim.
Evet. Şu anda arkadaşlarımdan bir tek Eymen var. Onu da videomda göstereyim. Belki görür videomu, gururlanır.
Neredeyim ben?
Arkadaşlar abone, like ve bildirimleri açın yine.
Oğlum sen bunu...
Ar- arkadaşlar üç kere üst üste tabanca kullanacağım ha.
Bu arada Alpen sen üç K'yi şey dedim. Bildirimleri açın, abone olun, like atın diye.
Yok artık.
Gerçek.
Bir de bu kız tekrar katilmiş. Ben bir kere üst üste üç. Ama katil gibi lan.
Lan.
Gördünüz mü?
Ben görmedim.
İçeride sanırım. İçeride. Pusu bence. Burada biri ölmüyor. İçeride içeride.
İçeride bence. Belki şu ay- ayıcı tutan kız da olabilir. Bıçağı saklıyordur.
Yok yok. Bu dışarıdaydı hep.
Evet.
Zıplayarak gidiyor.
Evet ama belki o katil olamaz. Ay, ama ayıcıklara silah saklıyorlar. Lan o katilmiş.
Lan. Ya. Lan oğlum ya. Başladım o iş ama. Aferin ben.
Alper bu arada o görünmezmiş. Sen onu görmemişsin. Görünmezi vardı sanırsam. Yok.
Galiba bakalım onun görünmez olabilir.
Evet. Yoksa sen gö görürdün onu.
Bunu. Hı hı.
Çok ortalıklarda gezindi çünkü.
Bakalım. Yo yokmuş. Nasıl görmedim ya?
Sanırsam kutuların arkasında saklanıyordu ve oraya gelen kişi öldürüyordu. Çünkü sen oraya hiç bakmadın.
Hı hı.
Değil mi? Sen, sen oraya
Hı.
Aa, evet, kutuların arkasında ölmüş olabilir.
hiç bakmadın. Evet. Akıllıca yapmış.
Ben oraya baktım ya, delikten kimse yoktu.
Yok yok. Deliğin, deliğin, delikten uzakmış demek yani.
Hmm, videomuz bayağı uzun olabilir. Telefon kaldıramayabilir megabaytları. Ama bence kaldırır.
Niye?
Hadi sana bir şey diyeceğim. Bu videodan sonra şey Ali Mert'le biz top oynayacağız. Sen de bizi çeker misin? Sonra da Ali Mert çeksin, ben çekeyim size, olur mu?
Maç yapacağız değil mi?
Evet, maç. Bizi çeker misin?
Arkadaşlar bu arada bu ben eve gidince video atacağım. Bu sakın kaçırmayın he.
Bana da kaç sağlık öldü.
Katili gördük. Bilmem ne ben.
Bilmem.
Eee, Baconlar ölmüş. Arkadaşlar Baconlar ölünce ben.
Ben bir <laughs> Fatih bana niye abone olmuyorsun?
Çünkü tanınmadı. Tanımıyor etmiyor. Katile burada çok güzel fake atacağım.
Seni
Oo!
Ay erkek ya.
La o o kelimeyi niye ku?
Aklım gitti.
Oğlum gitti lan.
Bakın buymuş.
Bu kediymiş.
Silahlarına bakayım. Iıı, çok kötü Fatih.
Kurtaracağım yetmez kurtarayım ya.
Üstüme ne tükürüyorum lan? Ay erkek ya.
Onun videonu kullandığına inanamıyorum.
Kaçıncı dakikadayız? on dört.
on dördüncü dakikaya geldik. Video bayağı uzun olacak gibi.
Oğlum nereden al?
Bu son, bu son tur şey.
Nereden nereden sayıyorsun oğlum? Nerede?
Bak şuradan.
Oy. Kaçıncı dakikada bitiyor ki?
Ya bitmiyor ki, istediğim kadar uzatabiliyorum.
İstersen on saat. Telefon
Oha!
Evet.
kaldırırsa, telefon kaldırırsa.
Telefon kaldırırsa herhalde on gigabayt falan olur.
Yok lan kaldır ama. Ee, şey YouTube'da bile o kadar yapmıyor. En fa en fazla <laughs> diyesim az önce.
En Fanta koktu lan değirmen.
<laughs> Mantık oldu evet. Arkadaşlar yeni sesini duydunuz. Ama sakın bu, bu sesi duymayın.
Şerif mi öldü?
Adı bir eşek.
Evet. Arkadaşlar ya da ben başka bir oyuna gireceğim.
Bak. Sen ne dedin biliyor musun?
Hmm, neye girsem acaba?
Ya erkek ya, ya erkek ya, ya erkek ya.
Bakayım buradan. Hmm, bakayım ne oynayalım? Toy futbol mu oynasam? Ya da beş ve beş.
beş ve beş oyna bence.
M M iki Oski. M M iki.
Lan bu çok çılgın. Bu çok çılgın bir oyun ha.
Evet, çok çılgın bir oyun bu.
Ölüyorum lan.
İstediğim bıçağı seçebiliyorsun. Bilmeyenlere söyleyeyim.
Evet arkadaşlar biz bununla V S yaptık Alperen'le.
Ben kazandım.
Ne alaka?
Ben kazandım.
Beraber kaldık.
Arkadaşlar sesi biraz kıstım. İstek atmış. Hayır. <laughs> Oyunu oynarken nasıl bilirsin? Daha yüklenmemiş çok şey.
Ne?
Nerede?
Öldü.
Öldün mü?
Ay mücevher taşıyla geliyorum. Yaktırın. <laughs> Çok geç.
Tamam.
Bak, bak. Babanın dolu gevşek. Bir eşek.
Arkadaşlar ya da o şey çok uzun oldu kayıt. Şimdi çıkıyoruz oyundan.
Lan.
Herkese görüşürüz ve bay bay.
Bay bay arkadaşlar.
Fatih sen de bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.